Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi Emanet dizisi kamera arkasından gelen eğlenceli görüntüleri topladık. Sizler için video halinde sunmaktayız arkadaşlar. Herkesin merakla beklediği Emanet dizisinde neler olacak? Herkes yarını iple çekiyor arkadaşlar. Bakalım yarın İkbal'in sonu nasıl olacak? Yaman ve Seher aşklarını devam ederek birbirine daha da güvenerek yaşamaya devam ediyor. İkbal'in sonu gelecek mi? Ve Ziya ne yapacak arkadaşlar? Bu soruların cevabı bir sonraki videolarımızda bulunmaktadır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu tarz videolarımızı beğeniyorsanız yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın.